Peki hocam, son zamanlarda Covid'le beraber, aşının da çıkmasıyla beraber tedavi yöntemlerinde çok konuşuluyor. İşte aşı kısır yapacak bundan sonraki nesli diye. Tabii ki sizin illaki araştırmalarınız, okuduklarınız vardır konuyla ilgili. Ne söylemek istersiniz?
Açıkçası Covid hani çok yeni bir hastalık. Hani şurada 8-9 aylık bir hastalık ve her hastayla birlikte yeni yeni bulgular, yeni bilinenler devamlı değişiyor. Benim alanımla ilgili olarak, infertilite konusuyla ilgili olarak değerlendirecek olursak hani çok sınırlı sayıda çalışma var. Biz bir kere tüp bebek yapılacak tüm hastalara işlem öncesinde, tedaviye başlamadan önce mutlaka ve mutlaka çiftlere COVID testlerini uyguluyoruz ve negatif ise tedaviye başlıyoruz. Bir de yine geçirmiş olan hastalarda mutlaka bir iki aylık bir periyottan sonra, negatifleştikten sonraki dönemde çiftleri tedaviye alıyoruz. Erkek açısından değerlendirdiğimde COVID'in sperm üretimi üzerine etkisi konusunda yapılmış son derece kısıtlı çalışma var. İlk başta işte Mart'ta pandeminin başladığını kabul edecek olursak Nisan ayında yapılmış, Çin'den yapılmış bir çalışma vardı. Herhangi bir etkinin olmadığına dair. Daha sonra Haziran gibi yanılmıyorsam yeni bir çalışma çıktı. Onda erkekte sperm parametrelerini azalttığını, hatta testiste enfeksiyon yaptığına dair çalışma ortaya çıktı. Tabii her iki çalışmada birinde hasta sayısının çok az olması, diğerinde ileri yaş hastalarda yapılmış olması gibi bir takım avantaj dezavantajları vardı. Çalışmaların artı eksi yönleri. Kendi klinik gözlemimden söz edecek olursam son dönemlerde tabii ki çok fazla hasta başvuruyor. Yakın dönemde COVID geçirmiş ve tedaviye başlamak üzere bize gelen hastalarda. Her hastaya sorduğumda hani semptomlarının ne olduğunu soruyorum. Hani ateş özellikle sorguluyorum. Hani ateşin de, çünkü yüksek ateşin de sperm yapım üzerine negatif etkisi olacağı yönünde değerlendirerekten. Ateş genellikle hastalarda çok fazla karşılaşmıyorum. Hani genel 37-37,5 derece ateş civarında. Ama bir grup hastada tedavi öncesinde ya da daha eskiden yapılmış sperm parametreleriyle karşılaştırdığımda gerçekten belirgin sperm sayısında azalma olan hastalarım var. Ama bu çok az tabii ki. Dediğim gibi çok yeni bir hastalık grubu olduğu için. Aşının kısırlık yapıcı etkisi olur mu? Ben açıkçası aşıya taraf biriyim. Yani aşının yapılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü başka türlü bu hastalığın önüne geçemeyiz. Ve buna inanmıyorum. Çünkü grip aşısı, hani diğer grip aşılarını da zaten uyguluyoruz ve yapıyoruz. Çocukluk çağından itibaren aşıları, pek çok aşıyı uyguluyoruz. Buna inanmıyorum ve böyle bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.